Arkadaşlar merhaba. Alfas'ın bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Bu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şeyi ama her şeyi çeyreklik, bunun nakit döndürme süresi de dahil. Ee, nakit döndürme süresinden başlayacağız. Ancak bir yıl öncesine gidip kendisine aynı çeyreği kıyaslamayacağız. Bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Bu enflasyon muhasebesinden dolayı arkadaşlar pek doğru olmaz. Onun için bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Burada da mevsimselliği kaçıracağız ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, bu çeyrek daha bakacağız. Ondan sonra zaten her şey normale dönecek. Nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi bir önceki çeyrekte göre neredeyse iki katına çıkmış. Bu pek hoş bir şey değil arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık oluşmaya başlamış. Bir önceki çeyrek pozitifmiş. Şu anda açık. Bu da şirketin randımanla çalışmasının önünde bir engel teşkil eder arkadaşlar. Net borca baktığımızda şirketin kasasında bir önceki çeyrek beş yüz yetmiş beş milyon para varmış. Şu anda onu tüketmiş. Üstüne de yüz yirmi dokuz milyon borca girmiş. Evet, borç reel anlamda da e, negatif anlamda yükselmiş arkadaşlar. Nakit akışında şu an için bir problem gözükmüyor. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Rutin dışına çıkan bu çeyrekte evet var arkadaşlar. Ortalamamız yedi altmış iki. on beş eksi on beş altmış ikilik bir çıkış var. Gördüğünüz gibi beş yüz kırk dokuz milyonluk. Bu bir miktar ham madde alımından bir miktar da yatırıma gitmiştir. Bunu kendiniz inceleyeceksiniz. beş yüz tane şirket var ve bunu tek tek incelemem mümkün değil. Ee, stoklar çeyreklikte yüzde yirmi dört nokta otuz beş artmış. Bir artışın bu harcamanın bir kısmı buna gitmiştir ama bir kısmı da yatırım yapmış gözüküyor. Yabancı para pozisyonuna baktığımızda bir önceki çeyrek bir milyar yüz doksan milyon eksideymiş. Şu anda bir dokuz yüz kırk bir ekside. Yabancı para pozisyonu negatif anlamda yükseltmiş. E, ciddi bir orana çıkmış. Öz kaynakların yüzde elli beş nokta yirmi birine çıkmış. Dolayısıyla dolardaki yukarı yönlü hareket şirketi olumsuz etkiler arkadaşlar. Etkinlikleri beğenmedim. İyi değil etkinlikler. Sıra geldi esas meseleye. Esas zurnanın zırt dediği faaliyetler. <clears throat> Şimdi bir önceki çeyrek her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde seksen nokta altı hasılat yaparken bu oran ne olmuş? Yarı yarıya düşmüş, otuz dokuz nokta dokuza gerilemiş. Hasılatta ciddi bir gerileme var. Favök'e bakalım. Favök ne olmuş? Favök bir önceki çeyrek yirmi yetmiş altıdan yedi kırk dokuza, o da üçte iki oranda azalmış. E, hasılat azalmış. Favök azalmış. Net kâra bakalım. E, net kar ciddi oranda azalmış. yirmi üç nokta doksan dokuzdan sıfır elliye e, gelmiş. Bir önceki çeyrek altı yüz elli dokuz milyon kar yapan şirket bu çeyrekte yalnızca on yedi milyon e, kar yapmış. Yani e, hasılat iyi değil, favök iyi değil, net kar iyi değil. Öz kaynak büyümesi e, çeyreklik olarak bir önceki çeyrek otuz otuz yedi yaparken şu anda dokuz nokta kırk altı. Bunun sekiz nokta doksan altısı da yeniden e, değerlendirmeden geliyor arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Yıllık öz kaynak büyümesini her iki çeyrekle kıyaslayacağız. Geçen sene bu zamanlar yüzde dört yüz seksen büyüyen şirket şu anda yüz yetmiş dokuz nokta yediye gerilemiş. Neden böyle bir şey oldu? Halka e, açıldığı zaman çok eski bir firma değil. Kasaya para giriyor, bilmem ne giriyor. İşte rahatlıyor şirket. Sonra ne oluyor? Eski haline dönüyor. E, şimdi büyüme, zaten bu büyüme sürdürülemez yani. Bu yüzde dört yüzlü, beş yüzlü mümkün. Böyle bir şirket yok Türkiye'de. <coughs> Şimdi yüz yetmiş dokuza gerilemiş. Bir önceki çeyrekte yüz altmış dörtte e, birmiş. Şimdi tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı on iki otuz. Şu anda kırk üç sıfır üç. En düşüğünün üç nokta beş katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri dört seksen birmiş. Şu anda beş elli yedi. O da en düşüğünün bir nokta on altı katı. Halka açıklık oranı yüzde yirmi üç. Ama halka açıklığın tamamını almak için dört milyar beş yüz yedi milyon para gerekiyormuş. O da çok büyük bir para değil arkadaşlar. E, Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi on bir elli oldukça yüksek bir rakam. Bunun makul bir seksen beş iki, maksimum iki olabilir. Onun dışında bir seksen beşin üstündekiler zaten aşırı derecede pahalı olduğunu gösterir bize. bir seksen beşe nereden bulduk arkadaşlar? Faiz elli dört, yüz elli dörde böldüğünüzde zaten bir seksen beş gibi bir rakam elde edersiniz. Pardon arkadaşlar, şirketin getirisiyle, getirisini işte neyse. Şimdi e, <clears throat> arkadaşlar zirve fiyatına bakalım. Zirvemiz e, yüz yetmiş lira, zirvesinden yüzde altmış sekiz nokta altmış sekiz aşağıda. Bayağı çok ciddi bir e, düşüş olmuş. Bir yıl önce bu arkadaşımızı yüz yirmi dört lira elli kuruşa alan arkadaş da yüzde elli yedi nokta iki gibi bir zararlı. Bir de bir yıllık enflasyonu düşünün. Varın artık siz hesaplayın ne kadar e, zarar ettiğinizi.
Ee, şimdi bir şirketin getirisiyle e, faiz getirisini kıyaslayıp şirkete getiriler üzerinden soyut olarak bir değer biçmeye e, çalışalım. Defter değerimiz, yani birim başına düşen öz kaynak dokuz elli altı. Bunu mevcut büyümeyi ile çoğaltırsak yüz yetmiş dokuz nokta yedi oranında bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancınız on yedi lira on yedi kuruş olacak. Bunun için şirkete şu anda ne veriyorsunuz? elli üç yirmi beş. Bunu gidip faize yatırdığınızda yirmi sekiz lira yetmiş altı kuruş kazancınız olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şu anki pozisyonu sürdürse bile alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta altmış yedi katı. Şirketin elli üç lira yirmi beş kuruş olabilmesi için en az büyümesinin yüzde üç yüz eskisi gibi üç yüz beş yüz seviyede olması lazım. Bakın büyümemizi değiştirelim. Bakalım ne gibi bir sonuçla karşılaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi şirketin getirisi arttı ee, ve alternatif getiri olan faiz de eşit oldu. Biz de dedik ki o zaman elli üç yirmi beş de doğru rakam. Ama böyle olmamış değil mi? Evet, böyle olmamış. Peki madem sen yüz yetmiş dokuz büyüdün, o zaman fiyatın abartılı alternatif getiriye göre. Ee, sevgili arkadaşlar, ne oldu? Dondu ya. Allah Allah. Evet. Şimdi bir de fiyatımızı değiştirelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bakın fiyatımız otuz bir seksen olsaydı ne olacaktı? Gördüğünüz gibi yine şirketin getirisiyle enflasyon faiz getirisi eşit olacaktı. Yani defter değeri büyüme fiyat ilişkisi arasında bir korelasyon olacaktı. Ee, o zaman da değerimiz otuz bir seksen e, oldu ee, sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birincisi şu anki değerinden yüksek, değil mi? Şu anki değerinden yüksek. Şu an e, şirket elli üç yirmi beş e, olması gereken değer de bu verilerle otuz bir seksen. Ama bu neyi gösterir? Geçmişi. Peki biz geleceğe bakalım. Bakalım gelecekte ne olacakmış, değil mi? Şimdi geleceğe bakalım. Bakalım ne olacakmış arkadaşlar. Ya, mouse'umda bir sıkıntı oluştu arkadaşlar. İyi çalışmıyor. Evet, geleceğe bakalım. Şimdi gelecek bize ne söyleyecek? Gördüğünüz gibi defter değerimiz dokuz elli altıymış. Biz, benim yıl sonu tahminim on dört lira sıfır üç kuruş olacak. Büyüme E, otuz dokuz sıfır altıya gerileyecek. Nereden biliyorsun? Bak çok basit arkadaşlar. Bu yıllık büyüme son dört çeyreğin e, birleşik büyümesinden meydana geliyor. Şu rakam gidince seksen nokta seksen üç, bu enflasyondan kaynaklanan bir rakam. Bu gidince bunun yerine ne gelecek rakam? Böyle on beşli yirmili seviyelere gelecek arkadaşlar. O zaman ne olacak? Büyüme bu seviyelere yaklaşık gelecek. Sonuçta biz kahin değiliz. Tahmin yapıyoruz. Yani geçmiş fiyat ve geçmiş değerlere bakarak geleceği fiyatlamaya çalışıyoruz. Demek ki büyümemiz otuz dokuz sıfır altıya düşecek ve tahmini değerimiz on lira on beş kuruş. Tahmini değerimizi nasıl bulduk? E, faizimiz elli dört, şirketin e, büyümesi. E, bunu oranladığımızda bu değer çıkıyor. Yani e, şirketin fiyatı şu anda elli üç yirmi beş ve aşırı derecede e, maalesef pahalı arkadaşlar. Evet, bu kadar basit. Peki ne olur? Fiyat yukarı gitmez mi? Ee, arkadaşlar ben öyle bir şey söylemiyorum. Ben bir şeye gitmez demem, etmez derim. Etmez ama gider mi? Gider. Onun için absürt absürt şeyler yazmayın. Yarın öbürsü gün e, ben nereden bileyim parası olan birisi tekrar girip yüz yetmişe iki yüz yetmişe götürmeyeceğini. Ben etmez derim. Gider mi? Gider. E, burada bir sürü e, Ali Cengiz oyunları döner. Birisi gruplar birkaç kişi bir araya geliştirip gelir, e, tekrar geri götürür. Benim bunu bilmem mümkün değil. Ve beni de ilgilendirmez. Ben fiyat alıp satmıyorum. O ayrı bir şey arkadaşlar. Sen marifetin vardır, gruplar vardır. Sen onların içerisinde yer alıyorsundur. Birisi çok götürecek birisini tanıyorsundur falandır filandır. Bunlar e, benim konum değil. E, ben bu konuda herhangi bir zatla falan ilişkide değilim. Olmam da zaten benim işim değil. Ben fiyat alıp satmam, değer alır satarım. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonun sonucu çıkan rakama ben değer diyorum. Benim yaptığım bu. Dolayısıyla e, fiyat nereye gider hiç beni ilgilendirmez. Fiyat, fiyat alıp satmam, değer alır satarım. E, şu anda da gördüğünüz gibi e, aşırı derecede pahalı bir kağıt. Bundan sonra karar sizin, tuşa siz basıyorsunuz. Ben değil. Tekrar fiyat oraya gider gitmez. Bu benim sıkıntım ve problemim de değil zaten. Bunu söylediğim gibi. Olmamış arkadaşlar bu, yani o, bunun bir şey yok ki. Zaten bir etkinlikler iyi değil. Faaliyetler dökülüyor zaten tel tel. Etkinlik iyi değil, faaliyet iyi değil, fiyat pahalı. Bu kadar. Burada beş yüz elli tane şirket var. Ee, bu tür şirketlere yatırım yapacağınıza gidip daha mantıklı, daha ucuz, daha cazip e, şirketlere yatırım yapmanızı e, öneririm arkadaşlar. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur.
Ee, ayrıca hep kötü videoları yayınlıyorsun. İyi videolar nerede? İyi videolarda arkadaşlar kanalımda katıl butonu var. Oradan Gaziantep baklavasından üye oluyorsun. Orada da iyi videolar e, sana özel e, çekiliyor. Ayrıca e, WhatsApp'tan da e, destekte bulunuyorum e, arkadaşlara. E, ama kimseye şunu alın, şunu satın, şu gidecek, şu roket olacak, gayrimeşru hiçbir iş yapmıyoruz. Bundan da haberiniz olsun. Bu e, sayıkla geliyorsanız hiç gelmeyin. Böyle bir şey olmayacak yani. Onu da size söyleyeyim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.